Öncelikle herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, dün akşam üzeri bir paylaşım yapmıştım. Ve bu video içerisinde bir soru vardı. Ve soru aynen şu şekildeydi. Ulu Cami'nin ortasında bir şadırvan var, şadırvan var biliyorsunuz. Bu şadırvan nasıl oluştu? Mesela bunun hikayesi aranızda bilmeyeniz var mı? Bunu merak ediyorum. Bu soruyu sordum ve hazırsanız artık bu sorunun cevabını vereceğim. Bugün çekeceğim bu kısa video ile bu sorunun cevabını vermek istiyorum. Şimdi Ulu Cami'nin, biliyorsunuz gidenler bunu muhakkak bilir. Ulu Cami'nin ortasında bir e, şadırvan var. E, ben de bundan yaklaşık birkaç yıl evvel evet Bursa'ya bir ziyarette bulunmuştum. E, burada oradaki rehber, değil mi rehber, doğru söylüyorum, evet rehber. E, bu rivayeti açıklarken bize tabii en yaygın rivayeti söylemişti. Demişti ki <clears throat> şimdi Ulu Cami'nin yapımında devrin sultanı Yıldırım Bayezid'ti yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Yıldırım Bayezid buraya bir e, cami yaptırmak istiyor. Şu anki Ulu Cami'nin bulunduğu alanı bir cami yaptırmak istiyor. Ama o zamanlarda orada yaşlı bir teyze oturuyormuş. Orada bir mülk varmış. Orada bir ev varmış ve orada yaşlı bir teyze oturuyormuş. Fakat şöyle bir durum var. Teyze bu mülkünü yani devlete satmaya razı olmamış. Demiş ki benim tek evim burası, başka gidecek yerim yok. Ben burada kalacağım. İnat etmiş, satmamış. Ondan sonra gel zaman git zaman derken bu teyze günün birinde vefat ediyor. Orası tamamıyla devlete kalıyor. Ama devletin de şöyle bir hassasiyeti var. Şimdi oradaki kadının rızası bulunmadığı için orası caminin alanına dahil edilemiyor. Evet, bir cami yapılıyor. Fakat cami, caminin yanı sıra şöyle bir durum var. O alanı boş bırakılıyor. Yani o evin bulunduğu alan boş bırakılıyor. Sadece cami yapılıyor. O alan ise kimdi o zatın adı? Bir dakika söyleyeyim şimdi. Çelebizade Abdülaziz Efendi denen bir zat. Oraya o şadırvanı yaptırıyor ve işte o şadırvan bu şekil oluşmuş oluyor.